Herkese selam. Nur ben. Uzun bir aradan sonra sonunda introlu bir video. Haklısınız. Ama bir takım rahatsızlıklar geçirdiğim ve gerçekten kafamı kaldıracak vaktimin olmadığı bir dönemde. Şimdilik onu atlattık sayılır. Yani şüpheli. Her an yine çok yoğun olabilirim. Ama elimden geldiğince bu kanalı videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Elimde pek çok kayıt var. Funny Moments için de ayıklamalar yaptım. Onun da editine başlayacağım nasipse artık. Bakacağız. Yeni sezonda da ranked maçlarımızı atmaya başladık ama sürekli olarak hile geliyor. Biraz kötü bir zamanlama seçmiş olduk ranked maçlarına başlamak için ama artık yapacağız bir şekilde. Onlardan da güzel klipler çıktıkça editleyip atarım diye düşünüyorum. Bu maçımız geçen sezondan. Olabildiğince az kestim. Çünkü öyle talep ettiniz, yani çok fazla kesim yapma, biz olduğu gibi maçı izleyelim dediniz. Ben de olabildiğince kesmemeye çalıştım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyorum. Beni kanalın kuruluşundan beri takip eden, destek olan herkese de teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Arada bir F5 atıyorum da maça. Hadi bakalım.
Mavi var, yeşil var, mavi var, sarı var, gri var. Oha, bir tanesi
Güzel.
Maşallah.
şampiyonmuş. Daha önceden.
Ne?
Obo.
Napolyon şampiyonmuş abi.
Napolyon.
Napolyon.
Lifetime peak'te bir şampiyon var yani.
Kapışırız abi ya.
Onun hızını kesersek ve onu öldürürsek takımda düşer muhtemelen.
Moralini bozmamız lazım ya. Bak dünkünü bozduk mesela.
Evet evet evet.
Napolyon. Yazayım hemen alttan. Seni Tunus Savaşı'nda nasıl?
Aa, aa. <laughs>
Oo, hayda.
<laughs>
Adam da diyecek yapabileceğimiz bir şey yok.
<laughs>
Maalesef ona cevap veremiyoruz.
Halbuki Cemir attım ya.
Spotlandım.
Gördüm o kamerayı. Vurdum. Ama bir tane daha, dört tane kamera var.
İşte bu.
Ah!
Evet.
Ne oldu lan?
Rush gelmiş galiba.
Tamam, eş öldü. Sıkıntı yok. Rush'ı hallettim ben.
Evet ya, öyle benimle dalga geçersen.
<chuckles>
Bugün benim eğim şey ya, bok gibi.
Beni gördüler ya. Hoş, hoş olmadı.
Dur Nur seni izleyeyim de. Hatan olursa direkt yüzüne vurayım.
Abi bu ne ya? Hem Leon almışlar hem şey almışlar ya.
Main mi geldi ya?
İçeri girdi galiba.
Aa, asıl asıl. Camda asılı evet.
Evet aslında
Helal. Çok iyi.
doğru mu gördüm diye şey yaptım. Doğru.
İkisi de pinkte. İkisi de pinkte. Diğer taraftan geliyorlar. Biri bir odada, biri diğer odada.
Sağından ses alıyorum ama sürekli üstten mi alttan mı anlamadım.
Ben de anlamıyorum onu.
Leon öldü bu arada.
Ya biri master bedroom tarafında, diğeri de diğer side'da.
Biri üstte evet. O koşuyor, onu duyuyorum ya.
Yani düzgün kamera yok ya.
O kaybedince de birazcık az. Red Stairs'ta biri.
Canı bir. Yananın. Canı bir. Orada kayıt.
Biri Red'de, biri de...
Kayıt orada. Ama canı var ya bir. Gerçekten bir. Biri serisi bu arada kayıt.
Hı hı, duyuyorum.
Of. Bu vuruşlar ne ya?
Ben düştüm bu arada Nur, sendeyiz.
Nereden öldün?
İkisinde canı az ya.
İkisi de aynı yerden gelecek.
İkisi de o tarafta. İkisi de orada.
Dokay buradan geliyor.
Şey zamanları yok. Orada.
Sol da geldi.
O klon atıyor onu, boş ver ya.
Pikliyor hala oradan.
Çok iyi.
Helal. <laughs> Sen canı bir de onun.
Demek ki canını bir
Evet.
Evet.
bırakmışız aynen. Aa!
<laughs> Görmüş bir de.
Kör.
Tablet havada.
Onu az önce attım bu arada içeri girerken.
<laughs>
Taşımacılık.
Kadın gerçekten çok korkutucu ya.
Vallahi ben de korkuyorum abi ya.
Bak gördün yani.
Nur'un ne banlıyoruz?
Dokka banlayalım ya.
Atalım bu arada. Dok. Nereye alalım? Üstü alalım yine ya.
Tabii trofiyi alacağız.
Are you Habib diye sorun olur ya.
<laughs> Ne tabii.
Aa, kaydı engellemişler. Ağladılar.
Aa seni banlamışlar lan.
Vallahi.
Evet.
Aa!
Ağlaklar ya.
Bak dedim, motive oldum ben, doktor aldım.
<laughs>
Çok güzel bağladım. Çok iyi.
Alttan bir C4'ümüz gelir mi acaba? Bakalım.
Ben ne aldım?
Aha.
Azam ya.
Ben bu C4'ten
Ben aldım.
Azami.
korkarım.
Thorn aldım sanıyorum ya. Tıkladım sanıyorum.
Evet. Olur öyle.
NT.
Secure the bomb.
<laughs>
<laughs>
Rotate lazım mı buraya?
Nereymiş orası?
Burayı açtım ama
Op 4 has located a bomb.
Oy.
kapatabiliriz de yani opsiyonel.
Plan your defenses accordingly.
Opsiyonlar.
10 seconds left.
Bence kapatalım.
Tamam. Ben hani nasıl oynayacağınızı bilmediğim için şey yapmadım.
Tamamen size bağlı abi.
Kaybedersek açarız.
Insertion. Op 4 has located a bomb.
Biraz aşağıdayım.
Tamam.
Güzel. Ben şeye gidiyorum ya. Ha gerçi aynı yere gelmişim.
Ben de şuraya attım. Kameralayacağım, drone'layacağım.
Adam iş alırsa hızlı oynamaya çalışıyor, bilginiz olsun.
Ben kitchen tarafındayım şu an. Aa, kitchen duyuyorum. Üstüm. Şey neresi oluyor burası bilmiyorum üstüm. Sanat stüdyosu. Bizim az önceki aldığımız yerden giriyorlar.
Evet. Montaigne var bu arada.
Ne yapıyor bunlar
Kahretsin, vuramadım.
Vurdum.
ya?
Ayaklarına vurdum. İçeride şu an. Masanın önünde.
Claymore attı ya. Neyse.
Eş geldi. Eş şey yaptı.
Yarım can. Üstüme rushladı merdivenden.
Nereden oynuyor tam olarak?
Kalkan var.
Red'den oynuyor.
Kalkan var bir tane.
Red'den oynuyor. Geldiler bile.
Netten mi?
Evet. Trofinin kapısında var. Girdi pinimde şu an.
Kapı.
Kuruyor. Pinimde kuruyor.
Bekle.
İlle beni, ille beni.
Bedroom var bir de arkadaşlar.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Defuser located. Protect the bombs.
Koşmak zorundaydım ya.
Disable the defuser.
Bedroom'da. Kapının önünde tam. Pikliyor. Evet.
Bir canı var.
Görmüyorum diğerini.
One friendly remaining.
Ya vuruyor ya, bir canı var. Neyse.
One Op 4 remaining.
Enti.
Çok güçlü çağrı ya. Oryx alacağım ben.
Op 4 wins.
Monty için mi? Monty değildi ki problem. Yanında rushlayandı. Monty biz side'ı boş bıraktık diye kurdu bu arada. Monty ile hiçbir alakası yok.
O zaman Hibana atalım ya. Ya da eş fark etmez.
Her türlü alıyor.
Hiç fark etmez.
Yani siz biliyorsunuz ama.
Ki bana atalım bence de.
Ya bence biri at.
Açmasın.
Aynen biri atmak daha mantıklı gibi.
Fırat'ı da o yüzden vurdular zaten.
Beni iki oyun eş vurdu. Ama ben de onu vurdum bu sefer.
Ama senin yanında açıktı. Adam oradaydı, görüyordu seni.
Evet, yanıma. Ben orada her türlü ölecektim ya. Hani belki ben vururum dedim, zaman kazanırız dedim de.
Oryx oynayan var mı? Ben oynayayım.
Smoke olabilirim belki. Roam Smoke. Bilmiyorum.
Horn açık, Fenrir açık. Bilmiyorum.
O zaman seni alalım.
Melusi açık. Al beni al.
Aslında Melis'i de olurmuş. Fenrir daha güçlü bence.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Tutarız şimdi.
Keşke Thorn alsaydım ya.
Yaptıkları şeyi biliyoruz.
Evet ya. Ben az çok öğrendik.
Şöyle yapacağız.
Buraya bulletproof atılmış.
10 seconds.
Ben de diğer side'a atayım bulletproof'u.
5 seconds.
Çok güzel kameralarımız var bu arada.
Bomb location secure.
İkisi de iki side'a bakıyor. Bunlar yine aynı yerden girecek galiba.
Seden gelirse haberimiz olur, bu sefer kapadım kapıyı.
Bir önceki site'den geliyorlar değil mi?
Evet herhalde. Ben buradan birini duydum ama şarapta.
Hayır hayır, 90 geldi. Yardım lazım, 90 geldi. Blitz geldi arkadaşlar. Koşuyorum.
Tamam, ben de bakıyorum Blitz'e buradan.
Yardıma çağırdın, kaçtın oradan.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Kaçtım çünkü arkaya çocukların arkası boş, trap atmaya.
Dur dur dur, birisi yanımda, birisi yanımda.
Blitz, burayı smokladılar.
C4'lerim var. Girerse ölecek. Gir hadi. Ayağına bayağı bir sıktım. Yanıyorum.
Ne?
Yanın lan cayır cayır.
Kill niye bana yazdı? Bana yazmamış. Niye NYK dedi?
Blitz nerede? Blitz, Blitz, Blitz yok arkadaşlar ortada. O da buradaydı.
Blitz film tarafı, film bir tarafı.
Öldüğü yerdeydi.
Smoke atıyor, smoke.
One Op 4 remaining.
Birisi öldü. Aa, defuser bende.
Çok iyi.
Sen kimsin? Heh.
<laughs>
Sen kimsin?
Oğlum yaşlı adamım ben hala şey yapamadım.
Ah be.
Çok iyi.
Op 4 eliminated.
Çok iyi.
Mission successful.
Bu ya, bu ya.
Helal abi. Ben bir kola alıp geliyorum.
F5 atayım yine. Tamam. Aa, biz baskın kuruyormuşuz maçta. Baya. Yo, baskın değiliz lan.
Yani bu kadar kalkan hayranı olan insanlar Clash oynamazlar mı sizce?
Önce bir Mira banlayalım da.
Clash. Biraz sıkıntı.
Bence de sizce mi?
Bak adamlar kalkanlardan korkuyor.
Yani Mira banlayalım da.
Bence bir kişi kalkan oynasın.
Evet.
Evet, güzel bir şey. Ben kalkanlı operatör hiç beceremiyorum.
Ben Roar'ı alıp aslında kapatabilirim bir yerlere. Sayda girersek.
Olur.
Deneyelim.
Kalkandan korkuyorlar diyorsan ben Blitz çıkar benden yani.
Ha gibi. Aynen. Bakalım yani.
Tamam.
Abime üzüldüm ya, orada telefonla bir şeyler izliyor.
Ya da IQ alıp aşağıdan da yardımcı olabilirim size.
Tek cepheden mi oynuyoruz bu arada? Hep beraber mi pushlayalım yani?
İsterseniz ben ters yerden nokla da gelebilirim.
Your drone to locate a bomb.
Hani bu dediğim şuradan falan rushlayabilirim.
Bence bir tane ters olabilir ya.
Tamam, ben o zaman şeye gidiyorum.
Ben takımla oynayayım.
Evet.
Kalkanlı olarak.
Tamam, ben çeşmeden nokla giriyorum arkadaşlar.
Tamam.
Şey ben ne alayım? Ne istersiniz?
Sen kimsin?
Ben Talha.
<laughs>
Your drone has found a bomb.
Şey Iana.
Yana. Yana sen ne al biliyor musun?
Hı.
Bence yan alma şu an.
Ne alayım?
Blitz'i Blitz demişim.
Leon Finka
Pink al, Pink al.
Karşı göremedim.
Aynen. Finka bu arada.
Blitz'imiz var.
Şampiyon vurduydum bununla.
Evet.
Bak şey varmış zaten.
10 seconds to insertion.
Goyo'ları var. Adamlar harbiden korkuyor ha bu arada kalkandan.
5 seconds.
Neyse.
Proceed to bomb location and defuse it.
Hadi bakalım.
Düt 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 düt.
Aa, bu silahta benim şey yok. Dikey tutamaç yok, eyvah. Hadi bakalım. Adam çatıda.
Aa,
Yok, çatıda değil, buradan çıktı.
Bravo takım.
Arkadaşlar ben ölebilirdim. Çok yalan attım. Göstereceğim onu.
Ben şöyle bir bakayım. Şöyle bir selam vereyim insanlara. Bakayım bir şeyler var mı?
Burayı kim pingledi?
Ben şu kapıya şu an eğimi koydum.
Ha, ben pinglemişim.
Gelen olursa
kameraları aldım.
Abi
Bakalım kameralarına bunlara. Bir taciz edelim bunları.
şey var, merdiven var sol taraf.
Bu ne lan, bunlar hiç kamera koymamış.
Aradım bir.
Aa, biri burada.
Ben koşuyorum izninizle. Finka. Boost.
Ben öldüm abi.
İki kişi. İki kişi.
Öldün mü?
Stairs'tan aşağı indiler.
Goyo vurdu.
O abi ikisi de istersen aşağımış. Biri sağa gitti sandım ya.
Bak artık ya. Şu kapıdan niye kimse bakmıyor?
Bir kişi beni pikliyordu bu arada. Main'de. Evet geldi. Goyo geldi. Main, top main'deki de var. Duck'tı o da.
Burayı kapatmış. Kardeşim nereden haberim var acaba?
One friendly operator remaining.
Ben Nok'la geziyorum ya.
Ya gel lan gel.
Beni bekliyor orada.
Op 4 eliminated all friendlies.
Hep de Goyo oynuyor bunlara.
Neyse abi. Goyo şampiyon ya. Çok iyi oynuyor.
Hadi Goyo banlayalım.
Bu arada bir tek oynuyor ha. Yani alıyoruz diğerlerini.
İşte onu yavaşlatmak şey için.
Tamam, İpne ne oynuyorsa onu oynayalım.
Evet. Çünkü geçen sefer öyle yaptık. Bak moralleri bozuldu yani.
Bunlara umut vermeyelim ya.
Kim bağırıyor lan dışarıda?
Şimdi
Ben size oynayacağım ya, bunlar anlıyor.
study tarafından oynayacak olan varsa muhtemelen şampiyon oraya gelip bedroom balkonuna bakacak.
Evet.
Onu indirmeye çalışabilir.
Çeşmeden Glaz'la oynayabilirim aslında ya.
Gelebilirsin.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ama işte Glaz'a destekleyecek bir şey de alabilirim yanına. Gerçi Deimos da iyi şu an ama.
Yok gerek yok. İstediğini oyna.
Aynen.
Drone'la adamın ne oynadığını öğrenebilsek yeter ha.
Evet. Kapatıyor.
Castle var. Sledge ya da kale gibi.
Kale aldım.
Aynen. Çok iyi.
Clash gelir mi acaba bunlardan bu sefer ya?
Your drone has found a bomb.
İnşallah gelir çünkü oynayamazlar ya. Clash eski gücünde değil artık.
10 seconds to go. 5 seconds before insertion.
Bence yine o Azami o taraflarda ya. Ben vurdum ya nokta.
You found a bomb. Make your way to its location and
Dikkat et. Dışarı fırlıyor. Şuradan falan.
Tamam. Şuradan bir
Moralini kırdım gibi ya, bence gelmez oradan. Bu arada istersen şöyle yapalım. Ben drone'layım, sen bak.
Kamera kullanıyorum ben.
Ha kullan kullan tamam.
Evet, bak burayı kırmış. Aa burada adam. 3'te.
Demirçay direkt kapıda bakıyor.
Oo, geber lan.
Çok iyi.
Demirçay drone'un varsa götürebilir misin drone'u? Oradan götür.
Götüreyim abi.
Sonra bana de ki şurada burada da ben oraya şey yapayım.
Ben öldüm.
Flashlayayım, girmeye çalışayım ya.
Abi şurada. Geldi şu an kapıya. Hala kapıda.
Ah. Canı az.
Ben ölüyüm arkadaşlar ya.
Geliyorum ben.
Beyler Napolyon öldü.
Buradaki kim ona göre taptayım, onu öldüreyim ya.
Şurada Castle var.
Aha. Aha önümden gitti. Bu kapıdan gitti adam.
Kıştırdı Castle ya.
Saklandı ya Bennett. Ben sürekli rahatsız edeceğim.
Nereden sıktı o? Buradan.
Çok iyi be. O diğeri nerede? Dur onda sürem yok.
Ben spotlandım.
Ben bayağı dikkatlerini dağıttım bu arada.
Ah biri Pink 4. Astronomide.
Öldüm. Full canlı Castle. Öldüm yerde.
Dokunufu heal'lamış.
Op 4 last
Pink 4
Bak öldü.
Orada orada.
burada.
operator standing.
Glaz orada. Sol, solda.
Geldi, A'ya geldi.
Çok iyi be.
Helal.
4 eliminated. Friendly mission successful.
Eline sağlık abla.
Elinize sağlık efendim.
Vallahi eline sağlık Nur Hanım.
Acımam vurarım.
<laughs> Var geldi. Var gitme.
<laughs> Castle çok alıyor. Doktor çok aldılar.
Bence doktoru alalım.
Arı...
Can işi ortadan kalksın hani. Şey yapmasınlar.
Doğrudur. Doğrudur.
Ben Nur Hanım ne diyorsa onu yapıyorum.
<laughs> Tamam.
Bence de sence.
Sence de bence.
Uh.
Neler diyorsun ya? Canımı
İşte bu.
Biz bence Glaz'la Fırat'la çok iyi iş çıkardık orada ya.
gidecekler.
Evet bu arada o dirençlerini çok kırdı. Ben o yüzden rahat oynadım.
Evet yani rahatsız oldular. Başka yerlere koştular. Siz vurdunuz. Çok iyi.
Camdan bir baktım Napolyon sağ sol sağ sol <laughs> yapıyor. Ortada.
O bana sıkarken sen onu vurdun ya, çok güzel oldu o. Canım 8 oldu ama.
Bir de kaçmaya çalışıyor ya. İki tane sıktım baktım kaçmaya çalışıyor.
Ne bu K sevdası ya?
Göz devirerek böyle K falan yapıyor herhalde.
We need to locate a bomb.
Ya şey mi şimdi başlıyorum
Şimdi biz yetkililer mi
Oğlum bunların pingi
gibi bir şey mi?
oynamış?
140, 120 aslında. Bunlara çok güvenmeyelim ya. 3 kişinin 200 yani neredeyse.
Birinci sıradakileri oynuyor zaten ya.
Nereye aldılar?
Aynı yer mi?
Aynı yere almışlardır.
Aynı yer değil, aşağısı.
Aynen ya.
Aşağı mı?
Hmm.
Tamam.
Hı hı. Kitchen.
Aa o zaman yukarıdan.
Advise your drone has located a bomb.
Biri ben de yukarıda oynayabilirim ya.
10 seconds to go.
Yukarıdan.
Oynayayım abi.
Fuse'la içeriği dağıtabiliriz.
Tamam.
5 seconds.
Ben yine cama geçeceğim, bekleyeceğim camda.
Beşincisini göremedim.
Tamam.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Gel üstte oynayalım. Sen şey yaparsın. Biri bende geliyorsa.
Geliyorum ben.
Adam falan ha, aynen. Adam falan gelirse vuralım onları. Yukarıdan. Yine spam yok inşallah.
Slash benle gelebilir misin?
Şey üst kata gidecektim ben. Ama geleyim.
Tamam git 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 git. Hiç direkt bozma planını. Kimseyi yalnız bırakma.
Evet sen... Vigil var. Vigil var.
Şeyde saklanıyor ya. Bu nerede?
Yani son bir yıl mı?
Şu an Vigil'i göremiyorum.
Benim kapı... Aa, hatch açık bu arada. Şu hatch açık.
Aa Vigil burada burada. Vigil burada. Burada burada pusuyor. Sledge.
Tam olarak buranın şeyi nedir? Yani yeri.
Aa, burada.
Bekle Sledge. O Vigil alırsak oyun biter. Burada. Burada Vigil burada. Burada kaçtı. Şey buraya bak. Dikkat et buraya.
Yukarıda mı o Vigil?
Evet yukarıda geziyor. Astronomi şu taraflarda geziyor şey. Astronomi tarafında. Sledge burada. Burada. Sledge. Burada. Kırdı drone'u. Orada bir yerde kanka. Of.
Oha ya, çok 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 şey peek atıyor ya. Çok değişik peek atıyor, vuramıyorum. My bad.
Hemen peekledi ya bir de hiç korkmadım.
Nerede?
Orada orada ileride. Ya orada ya solundan gelecek. Başka yolu yok.
Ben şimdi seni... Sen ölmedin mi şimdi?
Yatak odasında yani kısa.
Salak.
Öldü.
Haha. Arkadaşlar dronlarda pek info yok.
Kolumda mute. Evet bu.
Glass sen hile olabilirsin ya. Çok iyi be. Mult neredeydi ya abla?
Reinforce'un orada bir yerde. Bilmiyorum tam. B'nin orada sanırım. A'nın oradaymış.
Vuruyorum.
15 seconds.
Koru beni.
Evet.
Of.
Tamam.
Helal.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Aynen.
Yazıyorum şimdi senin Tunus Savaşı'nda da.
Hiç yer değiştirmemiş bu arada. Oradaymış. Güzel.
Çok iyi.
Yo, Moskova'yı vuramayacaktın.
Ama çok koordine oynadık ya.
Siktir git.
Aşırı.